Bakar mısınız maskelilere? Arkadan da başka maskeli geliyor. Bunların bir tanesi anne, şu öndekilerin. Ama hangisi bilmiyorum. İkisi de birbirine feci benzediği için. Bir de yavru da büyüyüp anne kadar olduğu için artık hangisi anne hangisi yavru karıştı. Ben unuttum açıkçası. Gel yavru kuş sen de. Ama bu kardeş, buna eminim. Sarı olduğu için farklıydı. Bak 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 bak. Oradan başka tekirler geldi. Bizim burada üç renklimiz var. Biraz cadaloz bu kız. Maskelerin kardeşi. Tekir. Tekircik gel sen de Tekir. Yavrum acıkmışlar. Annem. Kuzum benim. Üç renk sen de gelsene. Siz de gelin Tekir. Tekir biraz hastaya benziyor ya. Onu 10 dakikadır gözlemliyorum. Keyifsiz o. Hadi bakalım. Ben kamerayı kapatıp mama dağıtayım. Ah! İnanmıyorum. Ağaçtan bir tane daha maske geldi. Ay kuş gibi. Gel pis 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 gel. Aa! Ha bu üçüncü maske, tamam. Onların çünkü maskeli annenin üç bebeği vardı. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Sanki ağaca kuş tırmanıyor. Sanki ağaca kuş tırmanıyor. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak, bak, bak. Oradan da binanın çatısına atlıyorlar. Çatıda yaşıyorlar resmen. Ay ay ay, bu da buraya çıktı. Aa. Aa, resmen kuş niyetine. Şöyle gelelim. Burada da öteki var. Aradan gözüküyor mu? Şurada. Kafası var tekirin, bakın. Sonra da bazen çıkıp inemiyorlar. Ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Hay Allah. Aa, tekir yukarı çıkacak. Çatıya çıkacak. Ama vaz mı geçti? Bakın bakın bakın. Tekir. Tekirin kafa gözüküyor. Tekir. Ay inanmıyorum. Ötekine bakar mısınız? Ağacın ta en ufak, en uzak dallarına çıktı. Gözüküyor mu? Ben görüyorum da. Ay bakar mısınız? Kuş sanki. Şimdi inemezsen başlarsın bağırmaya. Ve ağacın şeyini göstereyim size. Bakın. Büyük yani. Deliler.